Delirmek üzereyim artık. Sensizlik tak etti canıma. Paramparça olan şu kalbim şimdi kaldı yalnız başına. Sigarayı çoğalttım dertten. Saçı sakalı da uzattım. Yemeden içmeden kesildim. İnan olmuşsun tek sıkıntım. Odamın sen olan kısmında boğulmak üzereyim şu an. Tek derdim olmuşken geceler, sensiz oldu her günüm duman. Mutluluk nedir diye sorma, görünce hiç yaşayamadım. Ne olur affet beni canım, gözlerini unutamadım. Hesapta verilen o sözler, edilen bir sürü yeminler, yalan oldu bütün sevgiler. Senin gibi, senin gibi. Lay la lay la lay la lay la lay.